Bir saniye ben bir namazı Niye namaz... davranıyorsunuz kardeşim? Ben kılıyorum bir saniye. Bir dakika şunu soralım başlamadan. Böyle bir ortamda namaz kılınabilir mi Sayın Altuntaş? Yani aç. gösteriyorum yani, nasıl kılınacağını. Ne olacak? Bir dakika ben bir sorayım da. Efendim çok önemlidir. Hulku belli lütfen. Halil Bey önemli de böyle bir ortamda burada namaz kılınır mı? Beni de günaha sokmayın. Hayır hiç... Günahı olarak anlatıyor lütfen. Yani, siz Diyanet İşleri olarak söylüyorsunuz. Tamam, peki. Önemli bir konu. Şimdi evet. ben peki, abdest, Allah diyor ki Kur'an diyor namaza kalkınca abdest alın ve ayet-i kerime ayetin nasıl açıklanacağını bildiriyor. Tabii ki siz ayet yeterli değil. Allah açıklayamadı. Ha Kur'an diyor ki elinizi yüzünüzü, yıkayın. kollarınızı dirseklere kadar, ayaklarınızı evet. da yıka, yıkayınız ve ediniz. Ben bunu yaptığımı farz edin. Ben namaz kılıyorum. Allahu ekber. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله الكبير سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم ربنا لك الحمد الله الكبير Subhan Rabbil العلا Subhan Rabbil العلا Subhan Rabbil العلا الله الكبير الله الكبير Subhan Rabbil العلا Subhan Rabbil العلا Subhan Rabbil العلا Anladım. <Roger'dim>。Edip Bey <gülme> Evet. Teşekkür الكبير sağ olasın. Şimdi önce siz الكبير vardınız ondan sonra secdeye vardınız. Kur'an'daki bu sıralamayı nereden aldığınızı bana gösterir misiniz? Çünkü Kur'an-ı Kerim sürekli diyor ki: <laughs> "Rükû'a varınız ve secdeye varınız." <laughs> ve bu aynı zamanda Kur'an akıl sahiplerine hitap ediyor, geri zekalara değil. <laughs> önce secdeye varsan kafan üstü yere düşersin <laughs> ve aynı zamanda kelime sıralaması da rükû'a ve secdeye varı normaldir. Evet, evet. Ama siz dilerseniz önce kafanızı yere vurun, ondan sonra rükû'a kalktınız, sizin bileceğiniz iş. O <laughs> kafayı benim kafam yere vurulacak bir kafa değil. Onu tenzih ederim. Kendimi de siz nasıl düşünüyorsunuz? Kendi aklınızda ben onu bilemiyorum. Mecazi olarak söylüyor canım eğer, <laughs> eğer siz samimi bir insansanız mescide gittiğiniz zaman doğru olduğunuza inandığınız şeyi insanlara anlatmanız lazım. Anlatıyorum Allah e, olsun. Yani şimdi bakın tek başına kıldığınız zaman başka türlü camiye gittiğiniz zaman başka türlü bu tutarsızlık olur. Halil Bey bir dakika şimdi e, Edip Bey dediniz ki Herhalde bu soruyu sorarken, bu istekte bulunurken, yani Hazreti Muhammed'in öğrettiği şekilde mi namaz kılıyor? Onu öğrenmek istediniz. Şimdi Edip biz. Bey gösterdi, yani sorun bitmedi, namazın. Sorun bitmedi. Bir, bir dakika sorunuzu sormadan izleyicilerimiz niye stüdyoda namaz kıldığını bir öğrensinler. Tamam. Yani namazın biçimini merak ettiniz. Öyle mi? Bir. Namazın biz biçimini biz. Edip Bey gösterdi. Buna duruyor? bir itirazınız var mı bu? Var, var. Şarkı... Nedir? Bu, bu bir zekatı. E yani Bu şimdi kaç rekat namaz kılsın burada? Kaç rekat kılıyor namazları Kur bana Kur'an'da. Ee, cevap verebilir miyim? Kur'an'da evet. rekatın sayısı belirtilmiyor. Evet. O halde bize kalmış bir şeydir. Bazen Aha. iki rekat, 4 rekat kılabilirsin. Aha. Allah belirtmemişse detaylı olan kitabında demek ki duruma bağlıdır. Nitekim Cuma namazında iki rekat kılınıyor. Çünkü Aha. çok kişi geliyor. Fazla dört. Hemen bir şey soracağım. Elif i̇ki rekat kılınıyor. Halil Bey'e bir şey soracağım. Evet. Aslında Sayın e, Mustafa Bey de söyleyebilir. Buyurun efendim. Ee, şimdi namazın biçimini mi, içeriğini mi tartışmamız, konuşmamız gerekiyor? namazın şeklinde Maşallah, yani ibadetin şekli mi önemlidir ruhu ibadetin mi önemli. ruhu inancı özü mü önemlidir Maşallah. yani insanın içinden geliyorsa niyeti mi önemlidir niyet ediyorsa e, bildiği ayetleri okusa ya da ne biliyorsa onu okusa günah mıdır ya da sizin dediğiniz şeklini biliyorsa namazın ama rekat sayısını yanlış yaptıysa günah mıdır günahsa nerededir bu size göre mi günahtır Teşekkür ediyorum. Şimdi ibadetlerimizde e, niyet ve ruh önemli olduğu kadar bu ruhu taşıyacak beden de önemlidir. Yani ben niyetin iyidir, efendim ibadetimi kalbimle yapıyorum deyince şeklin önemsiz olduğu anlamına gelmez. İbadetin gerçek manada ibadet olabilmesi için belli bir şekilde taşıması lazım. Ben de onu soruyorum. Bu şekle Şöyle veya böyle tam uyamazsa evet. veya bilerek uyumazsa nedir cezası bunun? Cezası mı var bu işin? Yani için? bu şekli yerine getirmezse evet. kıldığı ibadet kabul edilmiş olmaz. Gayet basit. Kime, kime göre kabul edilmez? Efendim? Kime göre kabul edilmez? Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki benim namaz kıldığımı nasıl görüyorsanız siz de öyle namaz kılın.